Soyarken dikkat edeceksin. Çabuk çabuk soyacaksın. Gözünün yaşına bakmayacaksın.
Nasıl öğrendin bu işi? Bu kadar çabuk soymayı kimden öğrendin? Hı?
Rahmetli babamdan. O işe başladı mı 1000 tane yapmadan durmazdı. Ah babacığım ah! Ben de bugün 1000 tane yapmadan durmayacağım.
Geç kaldık. Zararın neresinden dönersek kârdır davranın.
Çaldık.
Bir güzel soyduktan sonra uzunlamasına yatıracaksın. Bu sert tahta üzerinde daha kolay olur. Yat ulan, geliyorum.
Ne yaparsınız?
Biz iyiyiz, siz ne yapıyorsunuz? İşiniz yoksa ellerinizi yıkayıp gelin, soğan doğrayalım.
Ula bana bak!
Benim güzel kızım. Bak sana ne diyeceğim. Ha bu herif sana bir kötülük edecek diye korkuyoruz. Seni bizim eve götüreceğiz.
Ben evimden ayrılmam, kocamdan da boşanmam.
Boşanıncaya kadar ayrı ayrı yatacaksınız.
Zaten beraber yatmıyoruz ki, ayrı ayrı yatıyoruz.
Ne dedin, ne dedin?
Anlamam ben, senin cosun coz değil.
Peki ne? Anahtar deliği mi?
Ula çok cevezolluk edersen olur sonra kurşun deli.
Bela ya, Allah Allah, Allah!
Bizim kızdan boşanıncaya kadar yanına sokulmayacaksın.
Evet, anlamadım.
Aferin sana.
Çişim geldi, yapayım mı?
Hayır.
Altıma edeceğim ya!